Bugün İzmir'in kurtuluşunun doksan sekizinci yıl dönümü. Büyük Taarruz Hareketi sonucu Türk ordusu Yunan işgali altındaki İzmir'e dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde girerek düşman işgalinden kurtardı.
dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiden günümüze doksan sekiz yıl geçti. dokuz Eylül, Türk ulusunun bağımsızlığına bağlılığının belgelerinden sadece biridir.
Sıktı yüreğini Hasan Tahsin. Bir daha, bir daha sıktı. Hiçbir şey yapmasa da attığı kurşunun anlamı olacaktı. Ve bir tetik düştü, bir kurşun yankılandı kordonda. İzmir'in sahipsiz olmadığı anlaşıldı. Başı düştü Hasan Tahsin'in vatan toprağına.
Rabbim o günlerin tekrarını göstermesin. dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu kutlu olsun.
Merhaba, iyi günler. dokuz Eylül size ne anımsatıyor? Bugünün sizin için önemi nedir?
İzmir'in hürriyet, özgür olduğu gündür. Yani nasıl diyeyim, bağımsızlık gibi bir şey ama öyle yani.
dokuz Eylül denince aklınıza ne geliyor? Yani size ne anımsatıyor?
Yani dokuz Eylül deyince İzmir'in kurtuluşu, yani Yunan işgalinden kurtuluşu aklımıza geliyor. E, yani e, o tarihte İzmir e, Yunan denize döküldü. Bu şekilde yani.
Kuvayi Milliye nedir?
Kuvayi Milliye nedir? Kurtuluş Savaşı zamanında kurulan bir e, sivil toplum örgütü diyeyim.
Teşekkürler. İzmir'de Yunan kuvvetlerine karşı ilk kurşunu kim sıkmıştır?
Ee, bilmiyorum ama Hasan Tahsin miydi?
Hasan Tahsin.
Evet, doğru cevap. Teşekkür ederiz. İyi günler. İzmir'in kurtuluşu hangi gündür?
dokuz Eylül günü.
İzmir'in kurtuluşu size ne anımsatıyor?
İzmir'in kurtuluşu bize özgürlüğümüzü, Atatürk'ün bize kazandırdığı değerlerimizden en önemlilerinden birini hatırlatıyor. Burada doğan, yaşayan biri olarak da benim varlığımın sebeplerinden birini hatırlatıyor açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Anadolu'da Yunan işgaline uğrayan şehrimiz nedir?
Anadolu'da. Yani tam olarak İzmir. Yani tam olarak aklıma gelmedi çoğu.
Doğru cevap. Aynı şekilde İzmir'in kurtuluşu size neyi anımsatıyor? Aklınıza ne geliyor?
Ee, bir sözü vardı Atatürk'ün. Ee, yani şu anda tam olarak aklıma gelmiyor, heyecanlandım bir tık. <laughs> Yani işte kurtuluş, yani işgal var, bir, ortada bir savaş var. Yani zorluk çekiyor halk. Onun kurtuluşu, rahatlık.
Teşekkür ederiz.